Bir komisyon üyesinin, Cumhur İttifakı'nda olan bir komisyon üyesinin söyledikleri. bir. Silahların bırakılması yasası. Süreci neticelendirecek özel bir idare ve hukuki yasanın çıkması en başta gündeme gelecek. Mevcut T C K'nın düzenlenmesi gündeme gelmez. Özel bir yasa olur. Diğer terör örgütleri ile ilgili hassasiyetler nedeniyle silahlı eyleme katılmamış P K K'lıların dönüşü, entegrasyonu ve bu entegrasyonun alt dalları çalışılır. Hmm. Burada önemli bir şey var. Mevcut T C K düzenlenmez. Çünkü iş FETÖ'yü de kapsar, öbürünü de kapsar, belki birikini de kapsar. P K K'ya özel bir yasa çıkarılacak birlik. iki. Toplumsal uzlaşı, kamu diplomasisi ve iletişim dili. S T K'lar bürokrasi ve süreci yürüten MİT ile görüşülerek sürece devletin ve toplumun tamamının entegre olması sağlanacak. Bunun yanında ne çözüm sürecindeki gibi devleti aciz gösteren ne de sonrasındaki aşırı güvenlikçi dil gibi olmayan bir sürecin ruhuna uygun iletişim dili belirlenecek. Özellikle İYİ Parti ve Anahtar Parti'nin sürece yönelik soru işaretlerini gidermek ve sürecin bir parçası haline getirmek lazım. Zafer'i sordum. Zafer Partisi ile çok uğraşmak gerektiğini düşünmüyorum dedi isimlerden biri.